Merhabalar canlarım, hayırlı akşamlar, mutlu akşamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Şöyle uzun bir haftadan sonra sizlerle birlikte olabildik. Sizleri biraz ihmal ettiğimi biliyorum ama birçoğunuz biliyorsunuz ki bir koşuşturma içindeydik. Süreç çok güzel ve çok hızlı bir şekilde <laughs> ilerledi. Bu yüzden birazcık kanala ara vermek zorunda kalmıştık. Ama şimdi kaldığımız yerden aynı hızla sizlerle birlikte olmaya çalışacağız. Evet, yeni başlangıçlar güzeldir. Yeniden bir aradayız. Sizlerle aklımdaki kişi bu gece benimle ilgili neler düşünüyor, neler hissediyor açılımı yapmak için birlikteyim. Öncelikle takipçilerimden sipariş veren Birsen Seçkin. Size çok teşekkür ediyorum. Bu üçüncü siparişiniz bir hafta içerisinde. Ama sistemlerde telefon numaranızı göremiyoruz. Son siparişinizle ilgili sizinle bir görüşme yapmam gerekiyor. Bunun için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak ulaşırsanız çok sevinirim. Sizlerden dönüş bekliyoruz. Sizler de zaten biliyorsunuz Trendyol sayfasındayız. Artık sizlerle büyüdük. Büyük bir platforma girdik. İnşallah ilerleyen süreçlerde de diğer platformlarda olacağız. Sayfamızı ziyaret etmek isteyenler Doruk Takı ve Aksesuar, kolye, küpe, yüzük, bileklik, pandoralar, erkek kolyeleri, erkek bilekliklerini ekleyeceğiz. Artı hediye kutularımız, A'dan Z'ye aksesuarlarımız, birçok ürünümüz var. Mutlaka sayfamızı ziyaret edin. Evet, harf kesen burada sizlerle birlikte aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi tabii ki totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Eğer sizler niyetlerime dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Evet, bakalım bugünün harfleri nelermiş. İlk harfim Edirne'nin E'si. İkinci harfim Zonguldak'ın Z'si. Üçüncü harfim U ya da Ü harfi. Dördüncü harfim bir Edirne'nin E'si daha. Beşinci harfim Fransa'nın F'si. Altıncı harfim Kastamonu'nun K'si. Yedinci harfim Manisa'nın M'si ve son harfim Lüleburgaz'ın L'siydi canlarım. Evet, bugünün harfleri bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Harflerimiz kimlere uyumlanmış? Şöyle bir yorumlara sabitlerseniz ben de bir görmek isterim. Peki bakalım sizlerle. Bugünün işaret mesajı öncelikle neymiş? Almamız gereken işaret mesajı bu geceye dair. Evet, der ki güven ve şöyle diyor. Tereddüt ediyorsan bunu geçiştirme. Kökenine in. İçini kemiren şeyleri zamana bırak. Eğer devamlı şüphe içinde olursan doğru insanlarla birleşemezsin. Herkes aynı değil dedi.
Evet, bir de aklınızdaki kişiden ben 4-5 tane cümle almak istiyorum. Bakalım beni dinleyen gönül dostumun aklındaki kişi şu anda karşınızda olsa size ne söylemek isterdi derken 2 tane attı bile. Alacağım onları. Bakalım bugünkü cümleler neymiş? Telefonumda bir resmin var ve her zaman ona bakıyorum. Ben de bu birlikteliği senin kadar istiyorum. İnan bana daha önce olduğum kişi değilim. Üzgünüm, çok meşgulüm, kariyerim şu anda önceliğim ve zamanı geldiğinde seninle olacağım dedi. Evet, aklınızdaki kişinin bugünkü cümleleri de bu yöndeydi. Peki ben aklınızdaki kişiye bir sormak istiyorum. Bugünün nasıl geçti? Gün sonunda sende neler kaldı? Bize neler söylemek istersin diyelim. Politika, baskı, sıradanlık, masumiyet, kararsızlık, içe dönüş, düşünmek, kayıp, kafes ve yalnızlık. Şimdi canlarım, günün nasıl geçti, gün sonunda sende neler kaldı dediğimizde, şimdi kişi bugün sanki olaylar ve mevzular üzerinde çok fazla matematiksel hesaplamalar yapmış gibi. Yani hareket etmek istiyor ama bununla beraber sanki kişi hem hesaplamalar yapıyor hem de stratejik bir yol izliyor. Çünkü niyeti bu defa sanki emin adımlarla ilerlemek. Bu işinde de olabilir, ilişkilerinde de olabilir, sizinle olan ilişkisinde de olabilir. Kişinin çok politika yaptığı, çok kendinden emin olmaya çalıştığı, yani emin adımlarla ilerlemek istediği süreci var. Şu aralar bundan kaynaklı bir içe dönüş içerisindeyim. İçimdeki sırlarımın ve hayatımın gayesini keşfetmek istiyorum dediği. Sanki gittiği yollar kişinin tamamen kendinden geçtiğine inandığı, bu yüzden kendini fark etme, kendini keşfetme, bu alanlara yöneldiği bir süreci var gibi. Şimdi kişi hem politika yapıyor hem çok fazla bugün bir şeyleri düşünmüş. Yani bir durumu inceleme olabilir, titiz davranma olabilir, olması ve olmaması gerekenler üzerinde bir muhakeme oluşturmuş olabilir. Sanki bu düşündüğü konularda baskı yaptı, manipüle etti veya edildi.
sıkıntıya düştüğü, daraldığı bir durumla ilgili. Yani kişi çok fazla bir şeyleri manipüle ediyor olabilir hayatında veya tam tersi manipüle ediliyor olabilir. Zorla yapılan veya dayatılan işler olabilir kişiye. Kişinin sorumlulukları şu aralar ona çok fazla ağır ve yük geliyor olabilir. Kişi sanki bunun üzerine bugün çok fazla titiz davrandığını, çok düşündüğünü ve bunun üzerinde hatta olması ve olmaması gerekenlere dair bir muhakeme kurduğunu da söylüyor. Şimdi kişi aslında hayatında artık bir şeyler akışında sıradan ilerlesin, rutin bir hayatı olsun. Hani herkes hayatı nasıl yaşıyorsa, herkesin hayatı nasıl gidiyorsa bir noktada benim de öyle ilerlesin. Sıradan bir hayatım olsun, sıradan yaklaşımım olayım. Şu aralar basit ve rahat bir hayat arzusu içerisindeyim. Böyle bir hayatım olsun istiyorum. Fazla beklentilerden kurtuldum, arındım. Tabiri caizse sıradanlaştım dediği bir süreci var. Bu yüzden hayatını akışa bıraktığını, akışta yaşamaya çalıştığını, çok fevri kararlar almadığını, çok fazla böyle bir şeyleri yoluna koymaktan zorlandığı süreçler varsa bunları toparlamaya çalıştığını savunuyor diyebilirim. Şimdi kişi aynı zamanda maddi manevi kayıplar da verdiğini, belki hayatının sıradanlığını bundan beraber kaybettiğini savunuyor. Yeni bir oluşumdayım, yeni bir süreçteyim ama bu defa bu oluşum benim için sıradanlaşma. Yani çok fazla hayal kurmayacağım, çok fazla beklentiye girmeyeceğim, çok fazla bir şeyler olur mu diye ya da işte bir şeyleri yoluna koyabilir miyim, bir şeyleri düzeltebilir miyim diye beklenti içerisine girmeyeceğim ve bir şeyleri bu sayede inşa edip yoluna koyabileceğime inanıyorum dediği bir süreci de var. Şimdi kişi kendi kapana kısılmış, zihin ve düşünceleri arasında sürekli bir gelgit ve karmaşa yaşıyor. Dar bir bakış açısına sahip, aynı zamanda kendini birçok konularda kapatmış gibi gözüküyor. Bunlarla birlikte kişi yalnızlığa ve kararsızlığa düşmüş. Yani karar veremiyor, zorlanıyor sürekli ikilemlerde veya bir karar veriyor ama verdiği kararlardan sürekli bir cayıyor, bir tutarsızlık ve dengesiz tutumlar hakimmiş. Kişi bugün çok fazla yalnız olduğunu, tek olduğunu, bu yüzden bir boşluk ve kopukluk hissiyatı içerisine girdiğini, hatta bu süreçte başkalarıyla da bir iletişimsizlik hali içerisinde ilerlediğini bizlere söylüyor. Kişi çocukken, kişi ya da daha toyken daha masum olduğunu düşünmüş bugün. Yani hani suçum yoktu veya çocuk masumiyeti vardı. Keşke o zamanda kalabilsek, keşke o saflıkta, o masumiyette kalabilsek dediği bir gündemden de bugün geçmiş gibi gözüküyor.
Evet, aklınızdaki kişinin bugünkü gündeminin böyle olduğunu, günün böyle geçtiğini bize söyledi. Peki o halde soralım, aklınızdaki kişi bu akşam kendinle baş başa kaldığında, yalnız kaldığında size dair neler düşünüyor, neler hissediyormuş, ortaya neler çıkacak? Evet, şimdi canlarım, aklınızdaki kişi dediğimizde bu akşam size dair neler düşünüyor, neler hissediyor? Bir kere pişmanlığımdan ders alıyorum dediği, pişmanlığımdan ya da ders aldım dediği bir süreci var. Şimdi kişinin pişmanlıkları var. Neden? Burada bir adalet kartı ve güvenmekte sorun kartını verdi. Şimdi kişi çok güvensiz bir şekilde yaklaşıyor olabilir ki sizin kartınızda da güven çıkmıştı bu akşamki mesajınızda hatırlarsanız. Veya tam tersi sizin güveninizi sarsacak çok fazla adımlar atmış. Niyetler içerisinde ya da tutumlar içerisine girmiş. Şimdi bir kere pişmanlığı var. Pişmanlığından bu konularla ilgili ders aldığı bir süreci var. Ama diyor ki benim maddi telaşelerim vardı. Zaten ne kadar uyumlu geldi. Konuşturma kartlarında da ne demişti? Şu anda kariyerim önceliğim, meşgulüm demişti. Şimdi burada da bir maddi telaşeler var. Şimdi kişi gerçekten belki maddi telaşelerine çok fazla odaklanmış olabilir. Hayatını bu yöne yöneltmiş olabilir. Buna dair kişinin pişmanlığından bir ders alma süreci var. Yani diyor ki güvenmekte sorun yaşıyordum, adaletsizlik yapıldığını düşünüyordum ya da adaletsizlik yapıyordum. Bu her iki durumda benim gerçekten çok yorgun hissetmeme vesile oldu. Gerçekten şu aralar kolumu kaldırmaya mecalim yok. Güvensizlik yaşıyorum, güvensizlik yaşattım, adaletsizlik yaşıyorum, belki adaletsizlik yaşattım. Pişmanlığımdan ders aldım ama iş işten geçti sanki dediği bir süreci var.
Kişi o kadar çok fazla kıskançlık içerisinde ki bu gece. Sizi o kadar çok fazla kıskanıyor ki. Hem kıskançlığı çok fazla hakim olduğunu aslında hem de çok fazla size karşı bir bağımlılık ve bağlılık çalıştırdığını bu gece söyleyebilirim. Engelleyemediği bir şekilde, kopamadığı bir şekilde size karşı arzu ve isteği var. Biliyorum kıskançlık insanın ruhunu çürütür. Aşırı olandan özgürleşmem lazım ama elimde değil. Ne kadar iletişimimiz ve ne kadar diyalogumuz, sohbetimiz şu anda belki olmasa ya da kopuk bir iletişim içerisinde bile seninle olsak, şu anda gerçekten sana kendimi bağlı hissediyorum. Bakma habersiz olduğumuza, bakma bir noktada iletişim kopukluğu yaşadığımıza ya da iletişimsizlik içerisinde olduğumuza. Ama şu anda kendimi gerçekten sana karşı bağlı hissediyorum, bağımlı hissediyorum. Aramızda senden kopamadığım çok fazla bağlarım var. Artık benim bir an önce bu kıskançlığı bitirmem gerekiyor ve bu benim için en doğru karar olduğuna inanıyorum diyor. Kişi bu zamana kadar süreçte ve gündemde çok fazla basiretsizlik içerisinde olduğunu, belki basiretinin bağlı kaldığına inandığı, şansınızı tekrar döndürebilmek için birbirinizi affetmeniz gerektiğini, hatta affetmek için de doğru bir zaman olduğunu düşünüyor bu gece. Birbirimize şans verebiliriz. Bu ilişki tekrar bir şansı, bu birliktelik tekrar bir şansı, tekrar bir affedilmeyi bekliyor. Artık o basiretsiz kaldığımız ya da kaldığım süreçleri tamamen bitirmek istiyorum. Ben affetmek için doğru zaman, ilişkiyi tekrar toparlayabilmek için, tekrar bir birliktelik içerisinde olabilmek için doğru bir zaman olduğunu düşünüyorum. Hatta bu ilişkinin birleşebilmemiz için, toparlanabilmemiz için şansının ve fırsatının olduğunu bile düşünüyorum dediği bir düşüncede. Bu kişi çok fazla duygularını gizlemiş, manipüle etmiş, bir şeyleri kendi içerisinde yaşamış. Kendi duygularıyla, hissiyatlarıyla, düşünceleriyle, beklentileriyle ilgili ödün vermemiş. Hatta sürekli tekrar eden olaylar, hep başa sarıp sarıp size kısır döngü yaşatan durumlar içerisinde olmuş olabilir. Ama artık kişi bu döngüyü değiştirmenin kendi elinde olduğuna inanıyor. Kişi kendini çok güçlü görmeye başladığını, artık bir şeyleri hatta dört dörtlük, dört üçlük bile değil, dört dörtlük yerine getirebileceğine inandığı, o sorumluluğu, o üstüne düşen vazifeyi çok rahat bir şekilde yapabileceğini, artık o kısır döngüyü kırabileceğini, artık o gizlediği duyguları da açığa çıkartabileceğini söylüyor. Çünkü kişinin çok fazla hatıralar ve geçmişe özlemi var. Yani çok fazla geçirdiğiniz anlara, hatıralara, beraber geçirdiğiniz vakitlere, geçen güzel zamanlara çok fazla özlem duyduğunu, bunları çok fazla yad ettiğini söylüyor. Ve kişi Çok bu süreçte yorulduğunu, yıprandığını, kendini bu yüzden belki sürekli geri çektiğini, sürekli geri kapattığını, bir şeyleri belki bu yüzden olduramadığını ama şu anda hiçbir şey eskisi gibi değil. Her şey dönüştü. Artık hayatımdaki o basiretsizliklerim, o duygularını gizlediğim veya o içinde bulunduğum kısır döngü tamamen bitti. Ben artık ne istediğimi biliyorum. Ben artık kendimi bulabiliyorum ve ben artık dediğim gibi bir şeyleri dört dörtlük yapabilecek bir potansiyele sahibim diyor. Ve affetmek için doğru bir zaman, affedilmek için de doğru bir zaman ve ben bu ilişkinin, bu birlikteliğin tekrar şansı ve fırsatı olduğunu düşünüyorum diyor. Evet, aklınızdaki kişinin bu gece duygu ve düşüncelerinde bunlar hakimdi. O zaman bir de melek kartı seçelim. 1 numara mı, 2 numara mı? Haydi bakalım. Bu 1 numaranın, bu da 2 numaranın melek kartıydı. Evet, 1 numara melek kartın istikrarlı gelişme. Gündelik faaliyetlerinde sevgiyi hatırlama konusunda gösterdiğin ilerlemeyi onaylıyoruz. Sevgi dolu duygu, düşünce ve hareketlerinle dünyaya katkını açıkça görebiliyoruz. İstikrarlı gelişmeler var sende dedi. 2 numara melek mesajın girişimci. Serbest çalışma senin yaratılışına ve amaçlarına uyuyor. Kendi adına çalışmak sezgini ve ilahi rehberliği daha iyi takip etmene olanak sağlar. Biz senin her yönden başarılı olmanı sağlamak için sadakatle yanında duran yardımcıların ve takım arkadaşlarınızız dedi. O halde ne diyoruz? Bizler de bize uyanları sevgiyle alıp kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu. Uymayanları ve değişip dönüşmesi gerekenleri de sevgiyle evrene geri iade ettik diyelim. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevularınızı oluşturabilir, ilettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlatabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.